Hadi başlayalım bakalım neler yaşanacak. Efendim bizim için gayet heyecanlı ve keyifli seyretmesi o halde Özge için. Üçüncü etapımızın altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? İlk harfimiz T. Gelmedi.
Gelmiyor aklıma.
4 deneme hakkımız var Mustafa.
Tokmak. Teokmak.
Tokmak deneyelim. Güzel oldu.
Tartmak. Tar T A K.
O tartmak 7 harf gibi göründü.
Evet. Olmadı.
Taslak olacakmış. Keşke tartma deseydim.
Evet, kesinlikle. Gitti.
Olur. Efendim birazcık heyecanla başladı üçüncü etap. Yavaş yavaş atlayacağız, atlatacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi o zaman Mustafa için üçüncü etapın ilk altı harfi lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. K ile başlıyor.
Kasaba. Kasaba.
Çok güzel. Deneyelim. A'yı bulduk. 3 deneme hakkımız var Özge.
Karate. Karete.
Karate. Kalori. Hayatımızda çok sık kullandığımız bir kelime olan o diyetlerde kaloriyi burada yakalayamadık ne yazık ki. Efendim burada da iki masamıza bir şey veremedik. Şimdi bunu yakalayalım olur mu?
İnşallah.
İnşallah efendim. Final yaklaşırken tabii ki tam bu noktada heyecanın artması doğal. Ama bakalım şimdi ne olacak? Özge için üçüncü etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? S.
Sancak. Sancak.
Güzel, deneyelim. Oo güzel.
Sanmak. Sanmak.
Sanmak gelsin bakalım.
Sandık. Sandık.
Yardım eder mi bize? Maalesef. Bir deneme hakkımız var Mustafa.
Sanki bana saniye gibi geliyor ama gözümüzün önünden akıp giderken o saniyeler.
Gelmiyor. Kesinlikle.
Şurada ne yazık ki cevaba ulaşamadık.
Gelmedi.
Efendim burada da birazcık Özge için kritik bir anda ama şu anda değerlendiremedik. Bakalım ne olacak? Yarışmanın belki de en önemli anlarından birindeyiz Mustafa.
Bunu kaçırmamamız gerekiyor.
Bilmiyorum Mustafa. Benlik bir şey yok. <laughs> Arkadan Sedef'le göz gözeyim şu an.
Almaz.
Mustafa için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? P ile başlıyor.
Peltek. P-E-L-T-E-K.
Hadi deneyelim. K doğru yerde.
Patlak. P-A-T-L-A-K.
Patlak.
Parlak. P-A-R-L-A-K.
Parlak gelsin. Bir deneme hakkımız var Özge.
Parmak. P A R M A K.
Parmak olabilir mi? <laughs>
Gelmeyince gelmiyor insanın aklına.
Bak Sedef arkada hani hadi dedi yani artık. Efendim döndü dolaştı, inanılmaz bir an oldu. İşin zorunu da yaptın yani.
Kesinlikle.
Tek harf kaldı.
Tek bir M harfini yerleştiremedik.
Bazen gelmiyor insanın aklına. Yani bekledim o an bir şey var, çok yakın da bir şey ama parmak çıkmadı ya.
Şimdi öyle bir an yaşandı ki Özge bu parmağı söyledi. Kasayı 10.450 liraya getirdi. Eğer parmak demiş olsaydın şimdi soracağımız puzzle kelimenin bir önemi kalmayacaktı.
Hiçbir önemi yok.
Finalistliğiniz garantilenecekti. Ama efendim Özge son anda takımını yarışmaya soktu. Sizin için stresli, bizim için çok keyifli bir an. Biz seyircilerimiz de bu anlardan mutlu oluyoruz açıkçası. Bakıyorum Özge, Mustafa, heyecanımız yerinde.
Yerinde.
Evet.
Öyle görünüyor. Efendim, finalisti belirleyecek olan 11 harfli ortak puzzle kelime gelecek şimdi ekrana. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Buyursunlar. Biz seninle bir elmanın iki yarısı gibiyiz. İlk harfimiz T.
Tamamlanmak.
Bir daha alayım.
Tamamlanmak.
Tamamlanmak. Doğru cevap efendim. Peki sence yetti mi Özge?
Yetmedi mi?
<laughs> Aa, inanamıyorum ya.
Yetti.
Tamamlanmak cevabı bizi
Yetti.
13.650 lirayla finale taşıdı. Tebrik ediyorum Özge. 13.250 lirada kaldık.
Evet.
Baht tutulması derler, bilir misin?
Kesinlikle.
İnanamıyorum.
Gerçekten o oldu.
Son dakika yani durdum, beynim durdu. Gitmiyor şu an o parmaktan sonra ben bittim. Yani basacaktım. O şey bile basma yetimi bile kaybettim orada. Yani beynim durdu çünkü.
Çok heyecanlı bir an oldu.
Evet, kesinlikle.
Ben inan o kadar iyi anlıyorum ki seni. Şimdi şöyle yapalım. Sude seni de masaya alalım. Sedef seni de masaya alalım. Finalde beraberiz. Zaten konuşacağız. İnanılmaz bir an oldu. Sedef neler söyleyeceksin?
Çok üzgünüm. <laughs> Gerçekten üzüldüm.
Gerçekten üzüldük.
Olacak iş değildi ya. Son yani o parmak o bari oraya kadar getirmeseydim. Yani oraya kadar getirip de vermek biraz üzücü.
<laughs> O kadar doğru söylüyorsun ki. İlkinde yanlış bir kelime söylesem bu kadar üzülmezdik.
Kesinlikle.
Efendim çok enteresan bir an oldu gerçekten. Bu etaplarda bu heyecanları yaşıyoruz. 400 liralık bir fark sadece.
Sağlık olsun. Burada olmak çok güzeldi. Biz zaten eğlenmek için, yeni anılar biriktirmek için buradaydık. Buraya da bir yenisini ekledik.
Anıyı biriktirdik ama şöyle bir Sedef'e bakıyorum. <laughs> Sedef, bak bir şey söyleyeceğim. Evet finale gelmek çok önemli olurdu. Şu heyecan da unutulmayacak bir an oldu. Ayrıca bir 8-10 sene kadar Mustafa'ya devamlı canı sıkıldığında bu konuyu açabilirsin.
Evet.
Evet.
<laughs> Vallahi çok
Çok iyi bir şeyi verdik. Laf verdik yani.
verdik verdik ama gerçekten bütün bunlar, yani bütün bu yarışmalar, hepsi bu anlar aslında hayatımızda bir anı getiriyor. İyisiyle kötüsüyle. Bence çok güzeldi ve renk kattınız ama Sedef sen neler söyleyeceksin?
Ben gerçekten üzüldüm. Çünkü bu kadar geldik. Ben dedim kesin bizde galiba.
Değil mi buraya kadar?
Çünkü bir türlü basmadı butona.
Evet. İşte de o arada bir kal gelir ya bazen insana böyle. O ara kal geldi, bekliyorum. Niye bekliyorsam ama bas zaten yani bilemezsen de bilemezsin.
Efendim gördüğünüz gibi bazen o kadar zor anlar ki Sude ve Özge aslında orada biraz geriden gelmenin avantajını da kullandılar. İnsanın biraz daha gözü kararır ya arkadan geliyoruz diye. Onun da avantajını kullandılar. Heyecanlı bir yarışma oldu. Bence çok güzel yine de renk kattılar. Ben böyle günlerde şöyle söylüyordum geçen sezon. Yeni sezonda bir daha başvurun diye. Çok şükür Allah bize bugünleri gösterdi. Size diyorum ki bir sonraki sezonda yine başvurun arkadaşlar. Biz de sizleri misafir edelim, olur mu?
Olur.
Olur.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz Sedef'le Mustafa'ya.